Malt lenfoma, Hodgkin dışı lenfoma grubunda yer alan oldukça yavaş seyirli bir lenf bezi kanseridir. Çok yavaş seyirli olduğu için çoğu zaman semptom ve bulgu vermez. Tuttuğu yerler de farklıdır. O yüzden tuttuğu organa göre de farklı bulgular verir. En sık mide tutulumu olduğu için mideye ait semptom ve bulgular, yani e, mide hassasiyeti, hazımsızlık, mide ağrısı, bulantı gibi semptomlar en sık görülen semptomlardır. Bunların dışında tükürük bezlerini tutarsa ağız kuruluğuyla, çene altında şişlikle karşımıza gelebilir. Göz çevresinde bir tutulum olursa gözde kızarıklık, ağrı, göz çevresinde şişlikle yine karşımıza gelebilir. Akciğer tutulumu olursa tekrarlayan öksürük, nefes darlığı gibi semptomlar yine karşımıza gelebilir. Nadiren cilt tutulumu da olabilir. Cilt tutulumunda en sık mor renkli ağrısız lezyonlarla karşımıza gelir. Tiroid bezinde de boyunda dolgunluk hissi, boyunda ağrı yine malt lenfomanın semptom ve bulguları arasındadır. Tabi bu semptom ve bulgular malt lenfomaya özgün bulgular değildir. Birçok hastalıkta bunlar karşımıza gelebilir. Burada önemli olan bu bulgular ısrar ederse mutlaka altında ciddi bir hastalık olabileceği akılda tutulmalıdır.